Hepinize merhabalar. Bu videoda yeni başlayanlara özel olacak şekilde anlatımlar yapacağım. Spora yeni başlıyorsan alman gereken, almanı tavsiye ettiğim ürünleri seninle paylaşacağım. Bunlar ucuzdan pahalıya doğru gidiyor ortalama olarak. İlk olarak düz bir sopayı öneriyorum. Düz bir sopa. Ben bunları anlatırken tabii birazdan çıkacak olan görsellerde de videolarda da nasıl kullanılacağını göreceksin. Düz bir sopa elde edebileceğin en ucuz, en basit ürün olacaktır. Bu bir temizlik sopası olabilir. Bu bir vilada sopası yine olabilir. Ahşap olur veya demir olur, fark etmez. Sadece biraz daha sağlam olmasına dikkat edebileceğimiz bir sopa olması bizim gelişimimiz açısından iyi olacaktır. Buraya aldığım notları okuyacağım aynı zamanda. Bu sopayla mobilite antrenmanları yapabilirsin. Omuzlarını esnetebilirsin. Kol açıklığını arttırabilirsin. Bunları yine şu anki birazdan videoda göreceksin. Bilek çalışabilirsin. Aynı zamanda iki eşit parça arasında bunu e, barfix'i bir e, geliştirecek alet olarak kullanabilirsin. Australian pull-up yapabilirsin mesela. İki tane eşit parçayı koyduktan sonra arasında yapabileceğin bir hareket senin barfix gelişimine yapabileceği gibi sırtını geliştirebileceğin çalışmalardan birisi olur. Kimimizin maddi durumu iyi, kimimizin kötü. Artık bu dönemde bir şeylere para harcamak daha zor olduğu için hiçbir imkanın yoksa da eline alabileceğin bir sopayla antrenmanlara devam edebilmen senin açından iyi olacaktır. Bu tavsiyeyi buraya bırakmak istiyorum. İkinci bir tavsiyem ise direnç lastiği olacaktır. Direnç lastiği her yere bağlayabildiğimiz, belli kilo aralıklarına sahip, seviyemize göre belirleyebileceğimiz bir lastiktir. Bu lastiği bir yere bağladığımızda hareketimizi zorlaştırabilir veya kolaylaştırabilir. Bunu antrenmanın içine uyarlayabiliriz. Yapamadığımız bir hareketi yapmamız için bize kilo eksiltip hareketi yapmamızı sağlar. Eğer hareketi zorlanmak istiyorsak da şınav olur, dips olur. Bu hareketlerde de boynumuzdan geçirdiğimiz takdirde yapabilirsem birazdan yine görsel koyacağım. Bu görsellerde gördüğünüz şekilde hareketi zorlaştırabilir. Kasa daha fazla basınç uygulayabiliriz. Yine omuz esnekliği, antrenman öncesi ısınma gibi şeyler çok iyidir. İlk başta belirttiğim sopa gibi taşınabilmesi aslında kolay. Neredeyse bir dumbbell'dan alabileceğiniz etkiyi verebilir ama kullanışlık açısından dumbbell kadar yeterli değil. Bunu belirtebilirim. Bir de size belirtebileceğim üçüncü malzeme mat. Yani yere serebileceğiniz, konforlu bir şekilde antrenman yapabileceğiniz bir örtü mü diyeyim artık, mat işte, mat zaten öyle bir şey. Biz sokak sporcuları olarak zamanında bu tür şeylere çok özen göstermedik. Genelde bunu yoga yapanların videosunda gördük ya da profesyonel anlamda salonlarda çalışanların videolarında gördük. Sokakta çalışırken pis yerlere yatıp karın çalışmak o kadar da hijyenik olmuyor. Bazen insanın midesini bulandırıyor. Kimi gelip geçip tükürüyor, kimi gelip bir şeyler yapıyor. Yerde diken oluyor, bir şey oluyor. Alabileceğiniz bir mat yere serdiğinizde üzerinde her türlü antrenmanı rahatlıkla yapabileceğiniz bir imkan sağlar. Bir de parklarda genelde ayakkabıyı çıkartıp spor yapmak bizim için daha avantajlı. Çünkü böyle ayaklarımız daha rahat hareket ettirebiliyoruz. Point tutuşumuz var ayaklarda. Bu tutuşu daha rahat yapabiliyoruz, duruşu. Mat üzerinde durduğumuz zaman ne ayağımız kirlenir, ne ayağımıza bir şey batar, ne elimize bir şey batar, ne sırtımıza bir şey batar. İstediğimiz her türlü antrenmanı rahatlıkla yapabileceğimiz bir durum getirebilir. Aslında biraz bu mat olayına geçiş yapabiliriz. Yani bence mantıklı. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben jimnastik salonunda da antrenman yapan birisiydim. Yerin temiz ve hijyenik olması, yere yatıp yuvalanabilmek, yerde her türlü hareketi çalışabilmek, her şekle girebilmek o kadar büyük avantaj sağlıyor ki. Sen aslında sokakta yere yatamadığın için o kadar çok şeyden geri kalıyorsun ki anlatamam. Magnezyum tozu veya likit olacak şekilde iki tane bulunur. Ben bunların en azından likit olmasını tavsiye ediyorum. Toz olması biraz kullanırken dağılması çantayı mahvedebiliyor. Siyah bir şey giydiyseniz çok fazla batabiliyor. Tabii bu çok umursanacak bir problem mi? Size göre değişir. Kullandığınız, gittiğiniz yere göre değişebilir. Ama çantayı bayağı kirletebiliyor ve uçuşup kullanma sıklığınızı azaltabiliyor. Likit formlarda elinize damlatıyorsunuz. El, elinize damlattıktan sonra rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu güzel, bir yere bulaşma şansı yok. E, zaten sadece bir on on beş saniye içinde kurumasını falan bekliyorsunuz. Bu anlamda güzel. Ben olsam likit alırdım. Şu anda da likit piyasada yok diye biliyorum. Tekrar bir araştırıp almaya çalışırım. Buraya kadar geldik. Bundan sonraki tavsiyem tabii ki barfix demir olacak. Spora yeni başladın artık. Bunu alman lazım. Diğer her şeyi geçtim diyelim. Barfix demiri önemli arkadaşlar. Çekiş, çekiş kaslarımızı en verimli, en aktif şekilde çalıştırabileceğimiz sırtımız, kollarımız, omuzlarımız, yani karın kaslarımıza kadar rahat bir şekilde çalıştırabileceğimiz bir malzemedir, bir alettir, bir spor aletidir. E, Calisthenics sporu yapıyorsun, vücudunu taşıman gerekiyor. Vücudunu taşıyabileceğin en zor hareketlerden birisidir başlangıç seviyesi olarak. Mesela dips hareketi, şınav hareketi. Dips de yukarı kalktığımızda eklemler birbirini tutarak senin orada daha fazla durmana ve daha fazla tekrar yapmana olanak sağlar. Şınav aynı şekilde senin ayakların yerde olduğu için daha fazla tekrar yapmana olanak sağlar. Zaten barfix'in burada olayı orada başlıyor. Sen elli tane şınav çekerken yirmi tane zor barfix çekebilmen bundan kaynaklı. Barfix de sadece senin kasların taşıyor, kavrama kuvvetin taşıyor. Seni taşıyan kemik ve benzeri destek alabileceğin bir yer yok. E, bu şekilde diğer bir tavsiyem dips demiri olacak. Bu dips demiri şöyle söyleyeyim, kendinizi kaldırabileceğiniz ikinci zor hareketlerden bir tanesidir. İtiş hareketlerinde amur şınavı olsun, belli hareketler olsun, kendinizi taşıyabilmek adına temelden başlayabileceğiniz çalışmalardan, çalışma aletlerinden birisidir. Bu hareketi yaparken şuna dikkat etmeliyiz. Kolların açısına, dirsekler yana değil de tamamen paralel bir şekilde arkaya açılması gerekiyor. Buradaki açıların kötü olması veya yanlış şekilde yapılması senin sakatlığına sebebiyet verebilir. Genelde belediyelerin yaptığı spor parklarında şunu görmüşsünüzdür. Çok fazla açıklık vardır ve rahat bir şekilde dips yapamadığın için de omuzların sakatlanır. Ee, genelde dips demirini dışarıdan aldığınız zaman kendiniz ayarlayabildiğiniz için daha sağlıklı formlarda dips yapabiliyorsunuz. Bakıyorum şöyle, alternatif olarak bench dips hareketi yapılabilir. Eğer bunu alacak maddi imkanın yoksa abi bench dips yapacaksın.
Bu hareketten aldığın bir takım kazancı oradan sağlayacaksın diyebiliriz. Diğer bir önerim mini paraletteler. Amuda kalkarken, şınav çekerken, el-sit yaparken, sonra farklı hareketlerde kombinasyonlar yaparken senin en büyük ihtiyaçlarından biri olabilecek taşınabilir en güzel mini dips aletidir diyebilirim. Bunu aldığın zaman İstediğin yerde istediğin antrenmanı yapabilirsin. Ellerini yere koymadan çalışabilirsin. Bununla çalıştığın zaman genelde eklem sakatlıklarından kurtulabiliyorsun. Yani düşürebiliyorsun. Yere olan baskıyla avucun içinde sabit bir baskı değişebiliyor. Bileklerin daha az sakatlanıyor. Daha rahat açıya girebiliyorsun. Biraz yüksekte olduğun için açıya girmen dediğim gibi kolaylaşabiliyor. Mini paraletteleri sizlere tavsiye ediyorum. Yeni başladıysanız lütfen almaya çalışın. Bir şekilde almaya çalışın yani. Daha sonra jimnastik halkamız var. Demişim ki sporu yeni başlayanlar için ileri seviye bir alet olduğunun farkında olarak yine önceden bilmenizi bilmeniz için burada bunu söylemek istiyorum. En güzel yanlarından birisi kolay taşınabilir olması ve en en güzel yanlarından birisi de bu alette barfix çekebiliyorsun, bu alette dips yapabiliyorsun, bu alette front lever, planche, her türlü çalışmaya olanak sağlayan çok ama çok zorlu bir hareket. Sabit bir durumu olmadığı için bu sabitlik içinde çalışmadığın için seni zorluyor. Ama daha fazla gelişime sebebiyet veriyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Kazanç olarak direnç ve dayanıklılık ve tendonların gerilime alışması, kolay taşınabilir olması ve farklı hareketlere olanak sağlaması şeklinde buraya notlar almışım. En son tavsiyem en pahalı ama en gerekli ürünlerden olacak Calisthenics'te kendi vücut ağırlığımızda alıştıktan sonra gelişimimizin yavaşlaması bizi ağırlık yeleğine veya ekstra takabileceğimiz ağırlıklara mecbur bırakabiliyor. Daha fazla kuvvetlenmek istiyorum, daha fazla barfix çekmek istiyorum. Mesela bir ağırlık yeleğine alıştığınız zaman, ağırlık yeleğine çalışmadan barfix'e alıştığınız zaman yirmiyi geçemiyorsanız eğer belli bir süre ağırlık yeleğiyle çalıştığınızda kondisyonunuz ona oranla artacaktır. Belli bir süre çalıştığınız ağırlık yeleğinden sonra barfix'leriniz yirmiden yukarı çıkmaya başlayacaktır. Sonuçta sen bir ağırlığa alıştın. Ağırlığı çıkarttıktan sonra ne olacak abi? Daha güçlenmiş kas kütlesiyle beraber ilerleyeceksin. Ayrıca kaslarımıza verebileceğimiz etki de büyük olduğu için bu ağırlıkla daha fazla kasa hipertrofi yaşatacağımız için gelişim ister istemez bizim için olacaktır. Aklınıza takılan bir malzeme, bir alet, bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yorumlara tamamına cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yutkunamadım. Kusura bakmayın.